İyilik ve kötülük dengede olacaktı. Ama zaman, zaman insanı hoşnutsuzlaştırır.
Ne oldu ona?
Savaştık ve onu öldürdüm.
Gözünü bile açamıyor. Tek göz. Çok mu uykun var? Ay uyu. Gece de kudurursun.
Yani kardeşini mi öldürdün?
Aa, çok uykusu var bak gözü.
Bunu nasıl yaparsın?
Sevgili prensini öldürmeye çalışmandan farkı yok.
O göz ne öyle?
Çünkü biz işte buyuz.
Teki kapalı teki bakıyor.
Kardeşimin ölümünden sonra gerçek niyetimi gizlemek için onun kılığına büründüm.
Patişlerini yesin seni anne.
Dengeyi içeriden yok etmeye çalıştım.
Patişlerini ısırsın.
İyilik ve kötülük olduğunda hata olmaz.
Diğer gözü de kapatamam. Keyfe bak keyfe.
Ama iyiler iki yüz yıldır kazanıyor.
Keyfe bak keyfe.
Aa, gerçekten öyle mi?
Şu pati sevmeden duramıyorum. Çok güzel yumuşacık.
Bütün hikayeleri yozlaştırdım.
Uy uy uy.
Yaşlı kadınları fırınlarda erkekler için
Annesi yesin bunu yesin yesin. Tamam uyu sen uyu hadi.
tarım düzenledim. Deniz kızlarına dillerini kestirdim.
Ay bak bak seveyim diye cilveler yapacak şimdi.
Kadınları alev alev yanan demir ayakkabılarıyla dans zorladım.
Ay <laughs> patiyle kapatıyor yüzünü.
İyiliğin içi boşaldı. Aptallaştı.
Bakayım.
Zayıfladı. Ama sen Sophie, beni bile gölgede bıraktın.
Gıdış sevsin mi anne gıdış? Gıdış sevsin mi annesi gıdış?
Birkaç haftada bütün okulu dize getirdin.
Oo, yesin yiyor.
İyiliğin ve kötülüğün ötesinde sen kaosun ta kendisisin.
Çok uykusu varmış. Uy yürüm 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 yürüm.
Ve birlikte durdurulamayız Sophie.
Yürü kocanın yerini çekme bunu. Çekme ısırırım her yerini. O surat ne? O surat ne?
İyi misin?
Öpsün annesini koklasın. Dur.
İyiyim.
Oh rahatladım be.
Bu işleri sonsuza kadar yok etmem gerek.
Hayır hayır Daniel.
Çok uykusu var. Hadi uyu bakalım.
Okullar arasındaki tüm bu savaş olayı tamamen yanlış. Eğer Sophie'ye ulaşabilirsen.